Demek asıl düşmanım sendin Dinçer.
Bu hikayenin sonunda Nisan olmadan hayatına devam edeceksin.
Ölürüm de sizi tekrar yan yana getirmem.
Ulan Dinçer'i öldürecek kişi ben olmazsam bana da Kadir demesinler.
Gizli hayranımız Hakk'ın rahmetine kavuştu.
O da aklımda Kenan'ım. Sen rahat ol. Var bir düşündüğümüz elbet.
Tek gitme. Benim adım Eşref Tek. Tek geldim, tek giderim.
Eşref Rüya dizisinde tartışmaların gölgesinde bir bölümü daha geride bıraktık. Bu bölümden en çok konuşan sahnesi ise hiç şüphesiz Eşref ve Çiğdem'in yakınlaştığı anlar oldu. Fragmanın yayınlanmasıyla birlikte izleyiciden yoğun tepki geldi. Çünkü zaten açığa çıkmayan sırlar ve sürekli tekrar eden olay örgüsü derken seyircinin sabrı bir hayli zorlanıyordu. Üstüne bir de Eşref'in Çiğdem'in birlikte olacağı ihtimali bardağa taşıran son damla oldu. Peki gerçekten böyle bir birliktelik olacak mı? Kesinlikle hayır. Çünkü Eşref yıllarca Rüyayı bile aldatmamış, çizgisini bozmamış bir karakter. Nisan herhangi bir oyun uğruna incitecek son kişi o. Bu yüzden ekranda gördüğümüz sahne büyük ihtimalle Eşref'in planladığı bir kurgu ve bölüm sonunda izleyiciyi ters köşeye düşürecek bir hamle göreceğiz. Yani özetle Eşref ve Çiğdem'in gerçekten birlikte olması mümkün değil.